Evet beyler, herkese merhaba tekrar. Kameramızı ayarlayalım. Yolumuza çıkalım. Egea'dayız. Bu videoda Egea'nın performansıyla alakalı bahsedeceğim.
500 metre sonra döner kavşaktan 3. çıkışa girin.
Şu an bu arada navigasyonu da kurdum, bir yere gidiyorum. Şu an hafif bir rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Hani kalkışlarda biraz zorlansa da ikinci vitesten sonra hani ivmelenmesi hızlanıyor. Turbo da tabi devreye giriyor burada. Turbonun da verdiği güçle beraber hızını güzel alıyor. Daha önce de söylemiştim. Urban Plus paket bu araç. Manuel 1.33 1.3 motor. Dizel. Arkadaş da bir gidemedi. Hafif rampa çıkıyoruz. Biraz tabii ki zor oluyor birinci viteslerde ama 2-3 derken araba iyi ivmeleniyor. Hani sorun yok. Rahatlıkla seyahat edebilirsiniz, yolculuk edebilirsiniz arkadaşlar bu araçla. Ben aracın size torpidosunu biraz daha fazla ağır şey aldım. Hani yolu göstermiyor pek ama kamera. Aracı genel olarak hani görün diye. Bilmiyorum, kadranları göremiyorsunuz değil mi? Kadranlar tabii ki görünmüyor. Arabanın ortalama yakıt tüketim derecesini buradan ekranda sıfırladım. An itibariyle 8 km hızla gittiğimizi, işte 6.9 litre yaktığını gösteriyor ama bu tabii daha yeni yaptığım bir şey. O yüzden net bir şey alamayız bundan. Tabii dur kalklar oluyor. Bunda otobana girdiğimiz zaman birazdan otoban tabii ki arabayı rahatlatacaktır. Şu an bak 7.2 oldu mesela. Performans konusunda arkadaşlar işte aracı zaten bu aracı bilen bilir, hani öyle çok fazla uçayım kaçayım aracı değil bu araç. Bu araçta sağa sola böyle uçup kaçamazsınız. Ama işte nedir? Günlük işlerinizi halledebileceğiniz bir araç bu araç yani. Sağa sola gidersiniz, işinizi gücünü halledersiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Onun haricinde arkadaşlar ben beğeniyorum hani gidişini ama kişiye göre değişir. Aile için çok gayet ideal bir araç. Alın memleketinize gidin, ne bileyim gezin tozun, kolay kolay hani yakıt da sizi üzmeyecek bir araç bu araç.
Onun haricinde vergi avantajı var. Biliyorsunuz 1.33 1.3 motor olduğundan dolayı alt dilime giriyor. Vergi alt dilimine giriyor bu araç. Mesela bendeki araç 1.33. O 33 cc bile onu 1.6 vergi dilimine sokuyor. Abla bir dakika biz geçelim. Görüyorsunuz bakın hafiften rampa var. Hafif rampayı çıkıyorsun yani, sıkıntı yok. Ama tek kişiyim tabii bu arada. Yük de yok arabada. Gerçi bagaj dolu ama öyle çok ağam şu an bir ağırlık yok. Sadece hani kalabalık var yani. Ağırlıktan değil de bagaj o şekilde dolu. Bagaj dolu da olsa çeker arkadaşlar. Bu arabada sıkıntı yok. Hani aklınıza gelmesin. Ya bu 1.3 motor gider mi gitmez mi? Çünkü benim birkaç komşum vardı. 1.3 motor işte gitmez falan. Ama gerçekten bu şeyler de böyleydi. Albea'da gitmiyordu gerçekten. Hani gidiyor ama yani çok ciğeri yetmiyordu arabanın. Tabii onun beygiri düşüktü. 40-75 beygir, bu 95 beygir. Bu gibi farklar var. Bir de onun motor yapısıyla bunun motor yapısı bir değil. Egea yani aradan bir nesil Linea geçti. Yani arada bir de Linea var. Linea'ya kıyasla tabii ki yine iyi bu. Hani gidişi olsun, motor gücü olsun, ne bileyim içerideki ambiyans olsun, her şeyle tabii farklı bir araba yani. Linea çok başka, bu bir acayip bir başka. Yani sanki değişik kulvardılar. O da C'ydi ama ona bakınca bu D gibi duruyor. Şimdi Egea'nın yenisi çıktı biliyorsunuz. Daha gelmedi, gelecek. Hatta şu an Egea satışta bile yok. Şu anda durdurdular satışı. Egea almak isteseniz alamıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla böyle. 2021'den itibaren yeni Egea geliyor. Makyajlanmış kasa ve yeni motor formatları da var. Ben bu araçta bugün performans işlemek istedim. Performans konusunu. Aylardır, yıllardır kullandığım araç olduğu için hani performansı hakkında yolda izle şöyle yapalım, basalım, edelim, bakın görün deme değil. Hani ben size bir tavsiyede bulunuyorum. Hani bir kardeşiniz, bir abiniz olarak. Hani bu aracı düşünen varsa alabilir. Ki bakıyorum piyasaya, yani alınabilecek en iyi araba yani arkadaşlar. Yani dizel, sedan, bagajı olan, ekonomik başka bir araba bana gösterin, onu alalım. Var mı yani? Tamam hani ağam şu an bir araba değil ama işimizi görüyor. Türkiye şartlarında güzel araba.
Gidişi konusunda da aynı dediğim gibi memnun edici. Tabii şimdi mesela bendeki araç, hep ondan örnek veriyorum ama çünkü iki araçlı kullandığım için oradan örnek verebiliyoruz. Bendeki araca bakarak tabii ki motor performansı ona göre onun yanından bile geçemez ama yani şimdi onunla da onun arasında da fiyat farkı var. Bunları hep göz önünde bulundurmak lazım. Gerçi çok da bir fark kalmadı ama şimdi bakınca bunun manueli 170-180 bin lira diye gördüm ben. Bu da az değil yani. Ama nedir? Dizel işte. Dizel olduğundan dolayı bir kere fiyat kafadan 30-40 bin lira artıyor. Ne? Dizel. Niye alıyorum abi ben bu dizeli? Ekonomik olsun diye. Sen bana satarken zaten geçirdin yani, affedersin. 30 bin liraya gömdün zaten. Ben 30 bin lira çıkaracağım da ondan sonra ben şey yapacak, kazandıracak bana bu. Yani Allah aşkına yani çok şey geliyor bana ya. Absürt geliyor bu rakamlar ama bugün mesela bir şey gördüm. Bir araç gördüm. Aracı adam ilana koymuş. 130 bin, 230 bin lira yazıyor. Megane 1.3 turbo otomatik. 230 bin lira yazmış. 2020 model. Adamın arabası 5-6 binde. Daha yeni yani. Şimdi aynı araçtan bende de olduğu için adama yazdım. Ya dedim arkadaş, bu araç bayide 290 bin lira. Sen neden dedim hani 60 bin lira aşağıya yazıyorsun? Sonuçta arabamda hiçbir şey yok diyor adam. Yani ne boya var, ne çizik var, ne vuruk var. Adam bana verdiği cevap şu. Satamıyorum. Satamadığım için bu şekilde koydum. Yine satamıyorum diyor adam. Yani adam 1000 lira aşağıya koymuş. 30 bin lira aşağıya koymuş. Pardon, 30 bin lira aşağı olur mu? 230 bin liraya koymuş. 60 bin lira aşağıya koymuş yani sıfırına nazaran. Adam satamıyorum diyor abi diyor. Bir aydır diyor arabam diyor ilanda diyor satamıyorum diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani demek ki neymiş? Alınmıyormuş abi. Ben ama sıfır bayilerinde hep duyuyorum yani. Bayilerde bir yoğunluk var. İnsanlar sıfıra yöneliyor. Neden acaba bu sıfır merakı? İkinci ele neden bu kadar yani düşükken ben şahsen 290 bin lira vermem abi, giderim aynı yıl 2020 yılındayız hala. 2020 modelinde adamın aldığı arabayı birkaç aylık araba yani. 5-6 bin kilometre yol yapmış. Nedir yani? Sıfırdır ya bu araba. Giderim onu alırım. O da garantili araba yani. 60 bin lira abi aşağıya ya. 60 bin lira. Baktırırım araca. Gerçekten dediği gibi ise çeker alırım abi, alacağım varsa eğer o arabayı almak istiyorsam. 60 bin lira az para mı?
60 bin lira benim <laughs> kaç yıllık benzin param ya. Ya da oturur yerim. Başka bir ihtiyacıma kullanırım. Sıfır olması şart değil benim için. Ben böyle düşünüyorum. Ki sattığı arabada sıfır adamın zaten. 6 bindeki araba bana göre sıfırdır. Bak bu araba 30 binde 40 bine geldi. Aşağı yukarı az kaldı. Hala iyi yani araba. Hala iyi. Tabii aldığımız gibi süspansiyonları ilk aldığımız günkü gibi öyle pamuk gibi değil. Sertleşmeler başladı. Trim sesleri başladı. Mesela yandan zazır zazır ben bir müzik dinleyeyim. Zart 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 şu yan sağ kapıdan ses geliyor yani. Müzik sesi geliyor. Yani tamam Egea hoş güzel diyoruz da bu sesler de geliyor yani. Onları da unutmayalım. Yani arkadaşlar her arabanın kendine göre bir kusuru var yani. Bizim araçlarda da var. Egea'da da var. Çok fazla hani şöyle kötü böyle kötü demeye gerek yok. Alacaksın abi, bineceksin, işini göreceksin. Piyasanın yine bana göre dediğim gibi en iyi aracı bu. Gidişat midişat gayet iyi. Açıp uçup kaçmayacaksak, hoplamayacaksak neyimize yetmiyor yani bu araç. Gayet güzel araba abi. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani aklınızda hiçbir şey kalmasın bu araca dair. Bilmeyenleriniz vardır. Herkes bu aracı kullandı diye bir şey yok. Herkes biliyor diye bir şey yok. Bilenler zaten tamam okey biliyor. Ama bilmeyenler için söylüyorum. Gidişat konusunda gayet başarılı. Yakıt konusunda gayet başarılı. Vergi konusunda başarılı. İşte malzeme konusunda gayet güzel başarılı. Piyasanın çok yok altında. Diğer markalara göre hani bir gün bir Toyota'ya binseniz yani atıyorum bir balatasını adamın alsan 300 milyon, 300 lira falan yani. Anladın mı mesela? Bununki 100 lira yani. Üçte biri gibi düşün. Herhalde yani bu araç daha iyi. O yüzden tabii ki bir Toyota'ya binmek herkes ister ama maalesef bunları düşünmemiz lazım. Giderlerimizi. Ekonomik olarak bu Egea herkesin tercih edebileceği bir araç ki ediliyor zaten. Piyasada görüyorsunuz yollarda her taraf Egea yani. Fiat ve Renault. Bizim ülkemizin maalesef vergi yapısından da kaynaklı biraz bunları tercih etme sebeplerimiz. Maalesef diyorum yani. İnşallah bir gün bu olaylar biter. Yani bu vergi dilimleri düzelir. Ne diyeyim? Çok, çok zor ihtimal ama temenni yani. Biz de isteriz yani güzel arabalara binmeyi. Maalesef olmuyor. Şirketler bile seçtikleri arabaları görüyorsunuz. Bunlar yani. En uygunu. Zaten bir taksici hangi aracı kullanıyorsa arkadaşlar o aracı alın.
Sola dönün. 300 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Yani kesin o araç uygundur yani. Bizim ailemize uygun bir araçtır. Kesin. Taksicilerin kullandığı araçları takip edelim arkadaşlar.
Şimdi bir otobana girsek de hani göstersem şöyle, bir türlü şu mahalle şeyini geçemedik.
Dümdüz ilerleyin.
Trafikten dolayı. Gayet başarılı gidişi var bakın. Ben bundan uzun yolda gittim. 150'den sonra, yani 150'ye kadar, 140'a kadar pek sıkıntı yok. Ama 150'den sonra insana bir korku salıyor yani. Çok güven vermiyor. Yani başlıyor yani o kıçı başı sağa sola oynamaya başlıyor arkadaşlar. C segmenti deyip yani C var, C var şimdi. Bu arada bu araçta yani C segmenti bana göre değil. Şimdi malı bir yerden güzel övüp de bir yandan da kötülüyorsun diyeceksiniz ama yani şimdi neye göre övdüğümü söyledim yani. Parasal açısından, ekonomik açısından övüyorum ben bu aracı. Yoksa yani bu araç 10 numara süper şu bu demiyorum. Bize göre yeterli bir araç. Uzun yolda da tecrübe ettik işte. 150'den sonra sağa sola kaymaya başlıyor abi. Ses desen zaten alıyor içeri. Zaten 1.3 motor var. Bağırmaya başlıyor artık belli bir zaman sonra. Bas bas bağırıyor yani motor. Çünkü küçük motor. Bir yere kadar yani onun da gücü, performansı. Tamam gidiyor, gitmem demiyor. 160, 170, 180 de vurursun. Ama yani rahat bir konforlu bir şekilde seni götürmüyor abi. Ben onu hissedemedim açıkçası. Hisseden varsa yazsın, ben çok iyi gittim desin bana. Hani 160'ta, 170'te, 180'le gittim abi. Tek parmak direksiyon tuttum. Hiç sıkıntı olmadı. Allah yağ gibi aktı desin bana. Konuşalım, tartışalım yani, sıkıntı yok. Ama bana göre böyle yani. Tabii ki daha <clears throat> performans isteyeceksiniz. Çok araç var yani performans araçları. Farklı araçlara yönelmeniz lazım. Bizim aracımız bu abi. Egea. Türk ailesinin aracı. <laughs> Kol dayamamız da var arkadaşlar. Yani adamlar konforu düşünmüş abi. Klimamız gayet iyi ısıtıyor, ısıtıcımız. Gerçekten açıyorum. Hamam. Anında.
600 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
600 metre sonra sağa döneceğiz. Tamam, döneriz. Mükemmel ısıtıcısı var. Bakın içeride tişörtleyim. Hava dışarıda 8 derece. Bugün gerçekten soğuk. Herhalde kar geliyor. Öyle okudum haberlerde de.
Kendi aracımda bir vlog çekemedim. Bir video çekemedim aracımla ilgili. Yani bir türlü fırsat bulamadım. Bir tane çektim. Aracımın içindeydim. İçindeyken çektim işte bir karanlıkta falan. Gördünüz. Onun haricinde dıştan bir çekim yapamadım. Şimdi hafta sonu yapacağım diyeceğim. Hafta sonunda yasaklar geldi. Yapamayacağız artık. Hafta içi çalışıyoruz. Anca bu aracımızla böyle bir sohbet muhabbet tarzında işte aracın genel bir tanıtımı, <clears throat> genel bir konuşma. Bu şekilde video paylaşacağız arkadaşlar. Bir müddet böyle olacak. Kendi aracımla inanın bir yere gidemeyeceğiz. Gidemiyorum da. Kapıda duruyor çünkü hafta sonları yasak oldu.
Rampaya doğru sağa dönün. Ardından çatalın sağından devam edin.
Akşam deseniz hani saat 9'dan sonra yasak oldu. Ne zaman çekeceksin sen bunu? Ne zaman işte o yasaklar biter veya hafta içi evde olurum, ne bileyim denk geliriz. O zaman çekeceğim.
Çatalın sağından devam edin.
Bir de havalar da hiç güzel değil ki. Sana yağmur, kar, fırtına kopacak yani. Öyle görünüyor. Evet arkadaşlar işte bakalım otobana çıktık. Bir otobanda göstereyim diyeceğim de trafik bize izin verirse diyeceğim. Yoğunluğu da görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yoğunluk var yani. Pek de bir şey sağlıklı gösteremeyeceğiz gibi duruyor. Bakın ben şu an otobandayım. Gayet iyi, sakin kullanımda sıkıntı yok. Bunun da ortalama yakıt tüketimi de bir enteresan yani. 14,5 litre ne ya? Neyse. 4. kilometredeyim. 80'le gidiyoruz. 75'le gidiyoruz. Ve 2500 devirde. 80'deyim. 4. vites 2500 kilometre, 2500 devirde. Basamıyoruz. Yerler ıslak. Yağmur yağıyor. Trafik de var biraz. Zaten biraz sonra duracak bu trafik. Çünkü bu İstoç yolu her zaman kapalı oluyor beyler. Bilen biliyordur zaten. İvmelenmemizde sıkıntı yok. Bastı mı gidiyor. Sorun yok. Şehir içinde mükemmel. Hiç üzmez. Şehir dışında sıkıntı biraz. Konforlu bir seyahat size vermiyor ama düşük devirlerde, düşük hızlarda giderseniz konforlu seyahat edebilirsiniz.
Ama basmaya geldi mi basmayın abi. Güven vermiyor açıkçası. 140'tan sonra hiç güven vermiyor. 130, 140. Zaten 140'tan sonra nereye gidiyorsun abi zaten? 140 yapmışsın yani. Zaten azami hız 120 değil mi otobanda? Şu anda 5. vitesteyim. 90 km hıza geldik arkadaşlar. 2000 devirdeyiz. 2100 devirdeyiz. 90 kilometre, 5. vites, 2100 devir. Yani çok rahat 120-130'larda, 130'larda var ya, 120-130'larda kaymak gibi uzun yol gidersiniz abi bununla. Çok rahat. Evet arkadaşlar. Trafik burada başlıyor zaten. Bu bizi bırakmaz. Benden size tavsiye, yani almak isteyen, düşünen insanlar varsa, hani ben bu araç şey yoldaki bırakır, hani yavaş gider, ağır gider, bir üç motor çekmez falan demeyin. Sıkıntı yok. Alabilirsiniz, binebilirsiniz. Tam Türk ailesine uygun bir araç bu. Bagajıyla olsun, iç hacmiyle olsun, yakıtıyla, ekonomik vergi dilimiyle, parça fiyatlarıyla, her şeyle alırken de satarken de rahat edebileceğiniz, rahat alıp satabileceğiniz bir araç bu araç. Hiç sorun yok. Vites geçişlerimiz daha gayet iyi. Öyle zorlama etme yok. Trim sesi 40 bine geldik. Çok yine fazla yok. Yani şirket aracı olmasına rağmen yine iyi. Öyle bir içeride bir takırtı tukurtuyu almıyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar şimdilik. Yine bu araçta daha çok videolar çekeceğiz. O yüzden şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Abone de olun lütfen.